Aa, çok güzelmiş. El salla. El salla Ayza. El salla. Güzel mi? Güzel mi Ayza? Ayza beğendin mi?
Beğendim.
Hadi pip pip yap. Pip pip. Ayza geldi. Cici. Ayza'şım geldi. Wow, ne kadar güzelmiş. Şapkası ne kadar güzelmiş. İnci. İnci arkadaşını sürüyor. Yavaş İnci, yavaş yavaş yavaş. Ayza düşmek üzere. Ayza sıkı tutun. Sıkı tutun, sıkı tutun, düşmesin. Geldik. Hadi dönelim. Dönelim mi? İnme aşkım. Hadi dönelim. Hop. Dönüyoruz. Dönüyoruz. Hadi dönelim Ayza. Şöyle dönelim. Gel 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 gel. İnci hadi sen de gel gel. Gel yardım et, Ayza'yı sürelim hadi. Gel. Ayza hadi hızlı sür. Sen sürmeye çalış. Sen sürmeye çalış Ayza. Sürmeye çalışacak mısın aşkım? Ayza. Bak anne. Bana bak. Merhaba de. Hadi merhaba de aşkım. Merhaba. Merhaba Ayza'ya.
Anne.
Ne oldu annem?
Ehe.
İnci. Orada kaldı İnci.
Sen tut onu.
Orada kaldı İnci. Wow. Hadi sürmeye çalış annem. Sürmeye çalış. Ne kadar güzel şapkası varmış değil mi? Çok güzel şapkası varmış Ayza. Çok güzel şapkası var kızımın. Bisikletin çok güzel şapkası var. Ayza çok güzel şapkası var ya. Hoppa.
Aba, aba.
Evet araba. Araba anneciğim, araba araba araba. Hadi dönelim. Hadi dönelim. İnci hadi gel Ayza'yı sür gel. İnci sürsün mü kızım seni? He? Sürsün mü İnci? Tamam bekleyelim. Hadi tit tit. İnci'yi bekliyoruz. Hadi geldi. İnci geldi. Çağır aşkım İnci. Kızım. İnci'yi çağır. İnci hadi gel de. Gel de gel. İnci gel. İnci gel de. Hadi gidelim. Hadi sürelim. Hop. Sürüyoruz. Huu. Huu. Çok güzelmiş Ayza. Çok güzelmiş Ayza'nın bisikleti ya. Çok güzelmiş.
Görüşürüz Ayza. İnci geldi. İnci geldi. Hadi sürelim. Hadi İnci sürsün seni. Heh, sür İnci. Wow, çok güzel sürüyor. Oo, uçuruyor Ayza'yı. Uçurdu. Uçurdu İnci Ayza'yı. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın İnci? Ha, terliğini mi çıkaracaksın? Heh, çıkardı. Aa, arkaya bıraktı. Bakalım. Wow, çok güzelmiş. Hadi diğerini de ver Ayza. Diğer terliğini de ver İnci'ye. Aferin kızıma. Heh.
İnci bıraktın mı?
Evet, kirlenmiş ayaklarınız. Olsun, hadi yukarı gidince yıkarız, tamam mı? Sür bakalım İnci. Sür Ayza'yı. Sür. Oo, çok güzelmiş. Wow, Ayza. Heh, kendi terliğini de bırak. Kendi terliğini de bırak. Ayza. Anneciğim bir bak bakayım. Ayza. Ayza bana bak bir. Şşt, Ayza. Kızım beğendin mi? Bisikleti beğendin mi aşkım? Hı? Beğendin mi Ayza'm? Annem?
Anne tuttum.
Güzel mi aşkım? Güzel mi? Güzelse sürelim. Wow.
İnci gel. İnci.
Aa, İnci gitti. Neden gitti? Neden gitti annem? Hadi sürelim. Aslı, Aslı hadi İnci'yi, Ayza'yı sür hadi. Hadi gel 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 gel. Bip bip. Ayza geliyor. Ayza geliyor geliyor geliyor. Koş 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 koş. Hadi yakala beni. Hadi yetiş bana Ayza. Yetiş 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 yetiş. Ayza yetişiyor bana. Hadi görüşürüz yap Ayza. Bay bay yap. Görüşürüz.